Ben de en kalbi duygularımla selamlıyorum. Ve bu süreç gerçekten bizim için gönül belediyeciliği anlamında bir fırsata dönüştü. Krizi fırsata elhamdülillah dönüştürdük. Sizlerin genel anlamda yaptıklarınıza Sayın Cumhurbaşkanım, yerelde de işte 265 bin nüfuslu bir şehirde 720.900 ulaştırdık maske dağıtımında elhamdülillah. Yine kapatmak zorunda olan esnaflarımız vardı iş yerlerini malumunuz genelge gereği. Onların tamamını istisnasız hepsine hediye çekleri takdim ettik ve hepsine ulaşmış olduk elhamdülillah. Yine hemen hemen 65 yaş üstü ulaşamadığımız elhamdülillah kimse kalmadı ve bu anlamda sözü uzatmak istemiyorum tabii, vakit kıymetli. Gönül belediyeciliği için elhamdülillah bir fırsata dönüştürdük ve aşkla çalışmaya, yorulmadan şevkle çalışmaya devam ediyoruz efendim.
Yani şu anda yani ilde maske noktasında sıkıntı var mı?
Hiçbir sıkıntı yok efendim elhamdülillah. Yani şu an biz 120 bin hane var.
Tamam.
Hedef koyduk 3 günde 500'e yakın personelimiz, gönüllümüzle beraber 120 bin hanenin tamamına maskelerini bizzat ulaştırdık efendim. Kişi sayısına göre.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Kolonya da dağıtıyor musunuz?
Efendim Cumhurbaşkanım?
Kolonya.
Kolonya dağıtıyoruz.
Kolonya da dağıtıyor musunuz?
Hijyen setlerimiz, kolonyalarımız sürekli dağıtılıyor efendim. Elhamdülillah. Yani bu anlamda bu
Evet, Kadın Kolu Başkanımız.